Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre Tunç, coğrafya öğretmeniyim. Bu haftaki konumuz basınç arkadaşlar. Çok önemli bir konudayız. on sekizinci haftadayız. Yine anlatımlarımızı her zamanki gibi E N S Coğrafya Defter kitabımızdan yapacağız. İsterseniz bizi kitabımızı edinerek de takip edebilirsiniz. İsterseniz kendi notlarınızı alarak da takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, basınç konusu çok önemli diyoruz. Çünkü birçok hava durumu olayını, rüzgar olayını takip edebilmemiz için bizim basıncı çok iyi bilmemiz lazım. Burada basıncın önce bir arkadaşlar genel tanımını yapacak olursak, atmosferi oluşturan gazların arkadaşlar burada yere uyguladığı kuvvete, ağırlığa biz basınç adını veriyoruz arkadaşlar. Hava basıncı diyoruz. Hava basıncını ölçen aletimizin adı ise arkadaşlar burada görüyoruz barometre olacak. Bu çok önemli. Hava basıncını barometre ölçeriz ve barometre ölçtüğümüz hava basıncının arkadaşlar birimi de milibardır. Bu da önemli. Arkadaşlar eğer normal basınç değerimiz bin on üç milibarsa bunun üzerinde olan basınçlara yüksek basınç, altında olan basınçlara ise alçak basınç adı verilir. Hava basıncı dünya genelinde farklı bir dağılış gösterir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yani hava basıncı her yerde aynı değildir. Şimdi basıncı etkileyen faktörlerden ilk konuşacağımız şey yer çekimi arkadaşlar. Yer çekimi basıncı nasıl etkiler? Bir yerde yer çekimi arttıkça havanın yere uyguladığı kuvvet de artar. Peki dünyada yer çekimi nerede fazladır? Dünya geoid bir şekle sahip olduğu için kutuplardan daha basıktır. Ekvator kısmındansa daha şişkindir. Bu durum arkadaşlar basıncın kutuplara doğru artmasına sebep olur. O yüzden kutuplara gidildikçe arkadaşlar dünyanın şekli nedeniyle yer çekimi arttığı için basınç artar. Yani yer çekimi ile basınç arasında arkadaşlar doğru bir orantı vardır dememiz lazım. Basıncı etkileyen bir diğer faktörümüz arkadaşlar yoğunluk, gazların yoğunluğudur. Burada havanın yoğunluğunun fazla olduğu bölgelerde zemine uyguladığı hava basıncı da arkadaşlar fazla olur. Yani gazlar ne kadar çoksa basınç da o kadar fazladır diyeceğiz. Bir diğer faktör arkadaşlar yükseklik, yani yükseltidir. Şimdi burada şunu dikkate almamız lazım. Bu biraz karışık bir konu. Yerden yükseldikçe çekirdeğe uzaklığımız değiştiği için, uzaklaştığımız için yer çekimi azalır. Yer çekiminin azaldığı yerde gaz olmaz ya da çok seyrek olur. E, yerin üzerinde gaz seyrekse yerin, havanın yere uyguladığı basınç da arkadaşlar az olur. Basıncı etkileyen arkadaşlar bir diğer faktör yüksekliktir ve çok önemlidir. Yükselti arttıkça basınç azalır. Ama burada neyi dikkate alıyoruz? Buna önem verelim. Yerden yükseldikçe yer çekimi azalmaktadır. Yer çekiminin az olduğu yerde gazlar da az olur. Gazlar az olduğu için arkadaşlar havanın yere uyguladığı kuvvet az olur. Yani yükselti arttıkça basınç azalır arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Burada bir şeyi dikkate almıyoruz. Bu önemli. Sıcaklık.
Sıcaklığı dikkate alırsak yorumu yanlış yaparız. Çünkü sıcaklığın artmış olması arkadaşlar bir yerde havanın ısınıp yükselmesine sebep olur ve basıncı azaltır. Yükseklere çıktığımızda hava soğuduğu için basıncın normalde artması lazım. Ama bu bölgelerde gaz olmadığı için arkadaşlar havanın yere uyguladığı kuvvet yüksek olan her yerde azdır, basınç azdır. Yükselti basınç ilişkisinde neyi dikkate almıyoruz dersek sıcaklık, bu çok önemli arkadaşlar. Bir sonraki faktörümüz arkadaşlar sıcaklık. Sıcaklığın arttığı alanlarda hava ısınır ve genleşir. Genleşen hava hafifler ve yükselir. Yükselen havanın yere uyguladığı kuvvet azalacağı için arkadaşlar sıcaklık azalır. Yani sıcaklıkla basınç arasında ters bir orantı vardır. Isınan alanda arkadaşlar hava yükseleceği için yere uygulanan kuvvet azalıyor ve alçak basınç görülüyor dememiz lazım. Bir sonraki faktörümüz arkadaşlar dinamik etkenler. Şimdi burada arkadaşlar yine bir şeyi dikkate almayacağız. Sıcaklığı. Sıcaklığı niye dikkate almadığımızı şimdi birazdan söyleyeceğiz. Sıcaklık dikkate alınmaması gerekiyor. Çünkü şimdi arkadaşlar burada dünyanın günlük hareketine bağlı sapmaya uğrayan sürekli rüzgarları dikkate alıyoruz. otuz derece enlemlerin olduğu yerler arkadaşlar ve altmış derece enlemlerin olduğu yerlerde dinamik basınçlar oluşmuş. Bu dinamik basınçlar oluşturan şey dünyanın günlük hareketine bağlı rüzgarların sapmasıdır. Rüzgarlar arkadaşlar sapma gösterince normal sıcaklık dikkate almadan farklı yönde hava hareketleri arkadaşlar basıncın değişmesine sebep oluyor. Neyi kastediyorum? otuz derece enlemleri normalde çöl sahaları olduğu için sıcaktır. E, sıcak olan yerde havanın ısınıp yükselmesi ve yere az kuvvet uygulayarak alçak basınç olması lazım. Ama bakın biz burada ne dedik? Dinamik yüksek basınç alanları demişiz otuza. Yani yüksek bir basınç var. Sebebi ne? Sebebi şu. Arkadaşlar ekvatordan yükselen havalar sapmaya uğrayarak tekrar otuz derece enlemine dönüyor ve burada yüksek basınca sebep oluyor. Yani dinamik basınçların oluşmasındaki sebep dünyanın günlük hareketine bağlı rüzgarların sapmasıdır. Sıcaklık dikkate alınmaz. Burası yine çok önemli. Lütfen burayı da kaçırmayalım. Şimdi arkadaşlar genel olarak alçak basınç alanlarının özelliklerini konuşacağız. Ne gibi özellikleri var? Şimdi alçak basıncın fotoğrafa baktığımızda şunu görüyoruz. Hava ne olmuş? Yükselmiş. Hava yükseldiyse yere uyguladığı kuvvet az olacak ve buralar alçak basınç olacak. Yani şimdi baktığımızda yükselici hava hareketleri görülüyor mu? Evet. Yükselen hava soğuduğu için yoğuşma artıyor mu? Evet. E, yoğuşma artarsa hava artık yoğunlaşacak ve ağırlaşacak arkadaşlar. Bulutlu hale gelecek. Güneşli gün azalacak ve yağış olasılığı arkadaşlar artacak. Çünkü alçak basınç alanlarında yükselen hava yükseldikçe soğuyor, soğudukça yoğunlaşıyor ve bir müddet sonra yağış oluyor. Yani alçak basınç alanlarında yağış fazladır dememiz lazım arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Oldukça önemlidir yine.
Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar alçak basınç alanlarının özelliklerine. Nemli ve yağış fazla olduğu için sıcaklık farkı bu bölgelerde az. Havanın bulutlu olması nedeniyle ayaz görülme ihtimali de düşük. Çünkü bulutlu gecelerde arkadaşlar yere çarpan ışınlar uzaya kaçamazlar ve hapsolurlar bulutlar sayesinde. Bu da sıcaklık farklarını azaltan bir eylemdir. Ayaz görülme ihtimalini düşürür. Hava hareketinin yönü nasıl arkadaşlar alçak basınç alanlarında? Oklara bakıyoruz burada. Oklar içe doğru bakıyor arkadaşlar. Yani ısınan hava arkadaşlar şu şekilde oklar birbirine çarpıp yükseliyor ve yere az kuvvet uyguluyor. Yani okları içe doğru görüyorsak biz diyeceğiz ki burada bir alçak basınç var. Peki bu ikisi arasında ne gibi bir fark görüyorsunuz fotoğrafa baktığınızda arkadaşlar? Şimdi birinde rüzgarların sağa saptığını ve bir düz S'ye benzeyen bir şekil görüyoruz. Bu kuzey yarımkürede bir alçak basınç alanı. Diğerinde ise ters bir S'ye benzeyen sola doğru bir sapma var. Bu da güney yarımkürede bir alçak basınç alanı olduğunu görüyor. Yani oklar içe bakıyorsa alçak basınç diyeceğiz. Ama sağa sapıyorsa yani kuzey yarımkürede olduğunu anlamamız lazım. Sola sapıyorsa güney yarımkürede. Düz bir S'ye benziyorsa kuzey yarımkürede, ters bir S'ye benziyorsa güney yarımkürede dememiz lazım. Burası çok önemlidir. Lütfen burayı kaçırmayalım, notlarımızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın günlük hareketine bağlı olarak kuzey yarımkürede rüzgarlar saat yönünde, güney yarımkürede ise saat yönünün tersine saparlar. Yani biraz önce söylediğim kuzey yarımkürede sağa saparlar, güneyde sola saparlar. Bunu lütfen unutmuyoruz. Yüksek basınç alanlarının özelliklerine baktığımızda, şimdi arkadaşlar yüksek basınç alanlarında neler görüyoruz? Yere doğru aşağı doğru inen bir hava var. Yani yere uyguladığı kuvvet fazla. Bu yüzden yüksek basınç zaten. Hava alçalıcı hareket yapıyor. Alçak basınçta yükselici hareket yapıyordu. Alçalıcı hareket yaşandığı için havanın yoğunluğu fazla. Yani hava daha yoğun bir etki yaratıyor. Havanın alçalıcı hareket yapması yağış ihtimalinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Çünkü aşağı inen hava ısınır, yoğuşma azalır. O yüzden yağış ihtimali azalır yüksek basınç alanlarında. Bu nedenle bulutluluk az, güneşli gün sayısı fazla oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi grafikleri nasıl yorumlayacağız yüksek basınç alanlarında arkadaşlar? Sıcaklığın fazla olduğu yer arkadaşlar buralarda özellikle sıcaklık farklarını arttırıyor bu durum. Çünkü buralarda yağış yok. Yağışın olmaması sıcaklık farklarını arttırıyor. Bulutluluk az arkadaşlar kışın ve yerin ısı kaybı fazla, yani ayaz görülme ihtimali artıyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak ayaz görülür denmiş. Yatay hava hareketi merkezden çevreye doğrudur.
Şimdi merkezden çevreye bakın arkadaşlar. Biraz önce alçak basınçta oklar içe bakıyordu. Yüksek basınçta ise dışarıya okların uçları bakıyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Yani yere çarpıyor ve merkezden çevreye doğru uzaklaşıyor. Oklar dışa bakıyorsa biz buna yüksek basınç diyoruz. Yine hangi yarımkürede olduğunu anlamak için düz bir S varsa, sağa sapma varsa kuzey yarımkürede, ters bir S varsa arkadaşlar güney yarımkürede dememiz gerekiyor. Rüzgarlar kuzey yarımkürede saat yönünde, güney yarımkürede saat yönünün tersinde, yani kuzeyde sağa, güneyde sola sapma gösteriyor. Aynı yine bunu da söylememiz lazım. Şimdi arkadaşlar basıncın yeryüzüne dağılışına bakacağız. Basıncın dünya üzerindeki dağılışı arkadaşlar eş basınç eğrileri yani izobar haritalarıyla yapılır. İzobarlarla yapılan haritalara izobar haritası denir. Yanda verilen izobar haritasında bir bölgede yer alan izobar eğrilerinin uzanışını görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir alçak basınç alanı var. Okların içe doğru bakması lazım bu alanda. Yine burada ise bir yüksek basınç alanı var. Okların dışa doğru bakıyor. Merkezden dışarıya doğru çıktı. Yine yüksek bir basınç alanı var arkadaşlar burada. Yine arkadaşlar burada da okların dışa doğru bakmasını bekleriz. Şimdi konu tekrar testlerimize bakacak arkadaşlar. Burada basıncın birçok parametresini öğrendik. Yani yüksek basınç alanlarının özellikleri, alçak basınç alanlarının özellikleri, aynı zamanda basıncın sıcaklıkla, yükseltiyle, yer çekimiyle ve yoğunlukla ilişkisine baktık. Şimdi konu tekrar testlerimizi çözmeye çalışalım. Sıcaklık arttıkça basınç azalır diyen gözlemci bu tür arkadaşlar gözlemine hangisini kanıt olarak gösteremez diye sormuşuz. Ekvatorda yıl boyunca basıncın düşük olmasını gösterebiliriz. Çünkü ekvator her zaman sıcaktır. Sıcaklık artınca basınç düşer. Bir dağ yamacın yükseldikçe basıncın azalması. Bu gösterilemez arkadaşlar. Neden? Yükselti arttıkça ne olur sıcaklık? Azalır. Sıcaklığın azaldığı yerde basıncın ne olması beklenir? Artması beklenir. Çünkü yere uygulanan kuvvet fazla olur. Hava soğuyup büzüleceği için aşağı hareket eder ve yere çok baskı uygular. Basıncın artması beklenir. Ama yükselti arttıkça basınç azalıyor. Bunun sebebi sıcaklıkla alakası yok. Zaten söylemiştik. Yükselti basınç ilişkisinde sıcaklık dikkate alınmaz. Peki burada etken ne? Buradaki etken gazların seyrekleşmesi. Yer çekimi azaldığı için yükselti arttıkça gazlar seyrekleşiyor, basınç azalıyor. Bunun sıcaklıkla bir alakası yok. Kutuplar niye yüksek basınç? Çünkü hava soğuk. Soğuyan hava büzülür ve aşağı çok kuvvet uygular. Yazın karalar üzerinde basınç niye düşük? Çünkü yazın karalar sıcak olduğu için hava ısınır ve yükselir. Yine bir sıcaklık etkisi var. Geceleri denizler üzerinde alçak basınç olur. Çünkü geceleri denizler daha sıcaktır. Sıcaklık hepsinde etkiliyken arkadaşlar B seçeneğinde etkisi yok. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi basıncı etkileyen faktörlerden biri değildir? Arkadaşlar basıncı etkileyen faktörler arasında yer çekimi var. Yer çekimi arttıkça basınç artar. Yoğunluk var. Yoğunluk artınca gazların yoğunluğu, basınç artar. Sıcaklık var. Sıcaklık arttıkça hava yükselir. Yere uyguladığı kuvvet azalır, basınç azalır. Yükselti var. Yükselti arttıkça arkadaşlar gazların yoğunluğu azalacağı için basınç azalır. Ancak boylam arkadaşlar bir yerin başlangıç meridyene göre olan boylamı ancak saatini etkiler. Yerel saatini, basıncı etkilemez. Cevabımız A seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, dünyanın günlük hareketinin sona ermesi durumunda yukarıdaki küre üzerinde numaralandırılan bölgelerdeki hangi basınç kuşaklarının oluşması beklenmez? Arkadaşlar dünyanın günlük hareketi dinamik basınçların oluşmasına sebep olur. Çünkü bu rüzgarların günlük harekete bağlı sapmasıyla oluşan basınçlar. Dinamik basınçları biz hangi enlemlerde görüyoruz? otuz ve altmış derecelerde görüyoruz. otuz ve altmış derecelerdeki arkadaşlar enlemler nerede verilmiş? Bakın otuz derecede bir iki numara var burada. Yine arkadaşlar altmış derecede de dört numara var. Bu ikisinin oluşmasını bekleyemeyiz. Cevabımız iki ve dört D seçeneğidir. Bir sonraki testimize baktığımızda arkadaşlar, yanda bir bölgede oluşan hava akımının yönü gösterilmiştir. Bu basınç merkeziyle ilgili hangisi söylenemez? Önce bakalım arkadaşlar, oklar içe doğru bakmış. Yani bu alan bir alçak basınç merkezi. Düz bir S görüyoruz. Yani sağa sapmış. Bu da kuzey yarımkürede olduğunu gösteriyor. Ekvatorun kuzeyinde mi yer alır? Evet, kuzey yarımkürede dedik. Alçak basınç mıdır? Evet. Alçak basınç alanlarında ısınan hava ne olur arkadaşlar? Yükselir. Yere uyguladığı kuvvet az oluyor çünkü. Yani yükselici bir hareket var. Burada ne demiş bize? Alçalıcı hava hareket. Bu yanlış. Bu yüksek basıncın bir özelliğidir. Hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. Görüyoruz zaten oklar içe doğru bakıyor. Merkezde havanın yoğunluğu azdır. Çünkü alçak basınç alanı, bu da söylenebilir. Cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi bir bölgede gün içinde ölçülen basınç değerlerinin değişmesine yol açar? Arkadaşlar gün içindeki basıncın değişmesi üzerindeki en önemli faktör arkadaşlar sıcaklığın azalması olabilir. Sıcaklık azalırsa arkadaşlar basınçta bir artış yaşanır. Gün içinde arazinin yükseltisi değişir mi? Dünyanın küresel şekli değişir mi? Deniz kıyısında yer alabilir mi bir yer başka bir yerdeyken? Bölgedeki bitki örtüsü bir gün içinde değişebilir mi? Hayır. Gün içinde değişecek tek şey sıcaklık olduğu için burada basıncı etkileyen şey sıcaklığın azalmasıdır. Cevabımız A seçeneğidir.
Yandaki görselde hava hareketinin yönü verilen bölge ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar burada biz ne görüyoruz? Bir yüksek basınç. Nereden anladık? Oklar aşağı doğru iniyor. Alçalıcı bir hareket var. Yere uygulanan kuvvet ve basınç artacak. Yüksek basınç varsa arkadaşlar güneşli gün sayısı azdır ifadesini söyleyemeyiz. Söylenebilir arıyoruz. Yağış ihtimali fazla diyemeyiz. Aşağı inen hava yağış getirmez. Havanın yoğunluğu arkadaşlar azdır. Doğru bir ifade. Kışın ayaz oluşumu gözlenmez. Arkadaşlar yine yanlış bir ifade. Alçalıcı hava hareketi görülür. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Söyleyeceğimiz tek şey bu. Havanın yoğunluğu az da diyemeyiz buraya. Çünkü havanın yoğunluğu az değil. Yüksek basınçta havanın yoğunluğu fazla. Alçalıcı hareketi görüyor muyuz zaten fotoğraftan? Evet. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Burada aşağıdaki görselde atmosferde havanın yoğunluğundaki değişme gösterilmiş. Verilen görsele bakılarak yargılarından hangisine ulaşabiliriz? Arkadaşlar yerden yükseldikçe gazların yoğunluğu azalır diyebiliriz. Yüksek kesimlerde basınç az olur diyebiliriz. Atmosferde yükseldikçe yer çekimi artar. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Atmosferde yükseldikçe yer çekimi artmaz. Çünkü yer çekimi dünyanın geoid olmasına bağlı olarak arkadaşlar çekirdeğe yaklaştıkça, yani yerin merkezine yakın olmamız lazım. Deniz seviyesine yakın olmamız lazım yer çekimi artması için. Söyleyebileceklerimiz bir ve iki C seçeneği olur. Diğer sorumuza geçtiğimizde arkadaşlar aşağıdaki görselde belli enlemlerde oluşan hava hareketleri gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda bu görsele bakarak hangisine ulaşılamaz denmiş arkadaşlar. altmış derece enleminde bir alçak basınç alanı var çünkü hava yükselmiş. Ekvatorda yine bir alçak basınç alanı var, hava yükselmiş. otuz derece enleminde ise bir yüksek basınç alanı var arkadaşlar çünkü hava alçalmış. altmış derece enlemlerinde alçak basınç oluşmuş mu? Evet. otuz derece enlemleri yüksek basınç alanı mı? Evet. Ekvatorda sıcaklık otuz derece enleminden fazladır denmiş arkadaşlar. Bunu gözlemleme şansımız bu görselden yok arkadaşlar. altmış derece enleminde havanın yoğunluğu otuz derece enleminden az mıdır? Alçak basınç olduğu için evet. otuz derece enleminde yağış oluşumu az mıdır? Evet, yüksek basınç alanlarında yağış olmaz. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda verilen bölgelerden hangisinde yıl boyunca etkili olan basınç merkezinin oluşması dünyanın günlük hareketiyle ilgilidir? Arkadaşlar dünyanın günlük hareketiyle ilgili olan dinamik basınçlardır. Dinamik basınçları biz nerede görüyoruz? otuz derece ve altmış derece enlemlerinde görüyoruz. Peki otuz derece ve altmış derece enlemlerinde burada hangisi var? Avustralya'nın iç kesimleri otuz derece enleminde olduğu için dünyanın günlük hareketine bağlı dinamik basınçlar görülür. Cevabımız B seçeneğidir.
Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar devam ediyoruz. Yer çekimi arttıkça basınç değerleri artar. Yer çekiminin az olduğu yerlerde basınç da az olur diyen bir gözlemci aşağıdakilerden hangisi yönünde gitmesi durumunda basıncın arttığını gözlemleyemez? Şimdi arkadaşlar yer çekiminin fazla olduğu yer kutuplardır. Kutuplara gidersek yer çekimi artar. Kutuplardan uzaklaşırsak yer çekimi azalır. Yükselti de arkadaşlar yer çekimini etkiler. Yükselti arttıkça arkadaşlar basınç azalır. Çünkü yer çekimi azalır. Ekvatordan kuzey kutbuna doğru gidersek arkadaşlar basıncın arttığını görürüz yer çekimine bağlı. Dağlık alandan deniz kıyısına gidersek yine basıncın arttığını görürüz. Çünkü yükselti azalıyor. Erzurum Kars platosundan Trabzon il merkezine gidersek yine basınç arkadaşlar burada bir artış gösterir. Çünkü deniz seviyesine yaklaşıyoruz. İsviçre Alplerinden Venedik'e gidersek Alpler yüksek, basınç burada arkadaşlar azdır. Venedik'te fazladır. Erzurum Kars platosundan Trabzon'a gittiğimizde artıyordu arkadaşlar. Yazın denizden karaya doğru gitmemizin arkadaşlar bir etkisi olmaz. Çünkü burada yer çekimiyle alakalı bir etki olmaz arkadaşlar. Normal şartlarda basıncın bir artışı olur yazın karadan denize giderken. Denizden karaya giderken de bir azalma olur. Ama burada bir yer çekimi etkisi yok. Sıcaklıkla alakalı bir durum var. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, bu grafikleri iyi yorumlamamız lazım. Yanda hava hareketinin yönü gösterilen bölgeyle ilgili olarak yargılarından hangisine kesin olarak söyleyebiliyoruz? Şimdi buraya hemen bakalım. Burası bir yüksek basınç alanı. Düz bir S, yani sağa sapma varsa bir, burası arkadaşlar kuzey yarımkürede. Alçak basınç durumundadır söyleyemeyiz. Yüksek basınç. otuz derece enlemleri üzerinde yer alır denmiş arkadaşlar. otuz derece enlemleri de olabilir arkadaşlar. Bu ya da herhangi bir zamanda bir kara üstü ya da deniz üstü olabilir. Genelleme yapamayız. Kuzey yarımkürede olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü düz bir S, sağa sapma var. Dinamik etkenlerle oluşunu kesin söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu o şekilde de oluşabilir, başka şekilde de. Yüksekliğin fazla olduğu bölge ifadesi de kesin değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar burada da. Evet arkadaşlar. Bu haftamızda bitirdik. Bu çok önemli bir konuydu, basınç konusu. İyi yorumlamak lazım. Bol soru çözmeniz lazım. Yine E N S defter kitabımızdaki hafta sonu testlerini de çözerseniz arkadaşlar tamamen bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Şöyle bir tekrar edecek olursak. Sıcaklık artarsa arkadaşlar basınç azalır. Yer çekimi ve yoğunluk artarsa basınç artar. Yükselti artarsa gazların yoğunluğu azalacağı için arkadaşlar yine basıncın azalması beklenir. Alçak ve yüksek basınç alanlarında şuna dikkat ediyoruz. Alçak basınç alanlarında hava arkadaşlar adı üstünde yere az kuvvet uygulaması için ne olması lazım? Yükselmesi. Yani alçak basınç alanlarında yükselici hareket var. Yükselen hava soğur, yoğuşur ve yağış olur. Alçak basınç alanlarında hava kapalıdır. Hava hareketinin yönü çevreden merkeze doğrudur. Buna dikkat ediyoruz.
Yüksek basınç alanlarında ise havanın yere çok kuvvet uygulaması için ne yapması lazım arkadaşlar? Alçalıp yere çok baskı uygulaması lazım. Aşağı inen hava ısınacağı için yoğunluğu azalır. Yağış oluşumu gözlenmez diyeceğiz. Hava hareketi de merkezden çevreye doğru olacak. Bu hafta videomuz bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.